Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eyüphan. <clears throat> Euro Truck Simulator 2'ne 20 hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Uzun bir aradan sonra Euro Truck Simulator 2'ye başlıyoruz. Başlıyoruz diyorum ya. Arkadaşlar ben önceki haritayı sildim, niye sildim derseniz çünkü onda hep aynı yerler vardı. İnşallah bunda öyle bir şey yoktur. Neyse. <clears throat> Öyle olmuşsa da kötü olur. Bilmiyorum. Bu bölüm arkadaşlar iyi mi kötü mü bilmiyorum. Bir konuyla konuşacağız. Kanalın gidişatı hakkında konuşacağız. Ve Lego kullanıyoruz. <clears throat> Bir radyo açalım. Şöyle iyidir. Bu arada arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok mutlu olursunuz. <clears throat> Arkadaşlar biliyorum kanala hiç özen göstermiyorum. Yaklaşık yani bir haftadan beri video çekmiyorum. Elimde iki tane Minecraft yok, elimde bir tane Minecraft, bir tane de Euro Truck Simulator 2 videosu vardı. Onları attım. Peki en son Euro Truck Simulator 2 videosunu attım. Ondan sonra niye bu video gelmedi? Ondan sonra arkadaşlar ben video çekecektim aslında. Niye çekmedim? İnternetten bildiğim son video atarken gitti yani, internet gitti. Video izlerken 144'te izliyorum FPS'te. Gerçekten çok kötü oldu arkadaşlar. <clears throat> Ben dedim hani 2-3 gün bir kendine gelsin. Bir kendine gelsin dedim. O yüzden de video çekmedim arkadaşlar. Minecraft videoları bitti mi? Bunun hakkında hiçbir şey diyemem. Ya bitmiştir, bilmiyorum. Çünkü Minecraft artık çok sıktı arkadaşlar. Gerçekten çok sıktı. Kanalımızın ismi Minecraft Kafası diye de sadece Minecraft videoları gelmeyecek. Bunu da buradan haberini vereyim. Şimdi bu video atarken de internetten berbat olacak. O yüzden birazcık hızlı gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu yüzden özür dilerim. Dediğim gibi yaklaşık bir haftadan beri video çekmiyorum. Gerçekten video çekmeyi ben de özledim. <clears throat> Hani montaj yapmayı falan. Gerçekten montaj yapmayı çok seviyorum. Niye öyle bir şey var bilmiyorum. Öyle işte arkadaşlar yani bilmiyorum. Bir mola verdim. Birazcık dinlendim. Yani o kadar da çevrim yani aktif değilim kanalda biliyorum. Çünkü internetim kötü. Yoksa internetim olsa çok iyi, yani iyi olsa ben her gün aktif olmaya Çalışıyorum. Kanalın gidişatı, izlenmelerimiz iyi değil arkadaşlar. 22 aboneyiz ama izlenmelerimiz 4-5. Yani gerçekten kötü. Bilmiyorum. 5'e çıkalım. Çıkalım. Bilmiyorum arkadaşlar, 22 aboneyiz. Ama izlenmelerimiz kötü. Bilmiyorum niye böyle bir şey oldu. Taklidi. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok mutlu etmiş oluyorsunuz. Yani şöyle gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar, yani hiçbir şey belli değil. Bir de çok hızlı gitmeye çalışıyorum video uzun olmasın diye. Yani bilmiyorum, bundan sonra düşüneceğim Minecraft videosu çeksem mi diye. Ben sola döneceğim. Lan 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 lan, öküz öküz. Sen veririm, insan bir yol verir ya. Oradan gitmeyeceğim. Yol da vermiyor. Bilmiyorum arkadaşlar, bir de bu haritada hani hepsi aynı yere giderse haritayı değiştireceğim arkadaşlar. Bilmiyorum harita değişiyor mu değişmiyor diye biliyorum. Değişiyorsa da bundan sizden özür diliyorum. Bilmiyorum ne yapsam ne etsem. Yani kanalı bırakmayacağım, öyle bir şey olmayacak. Kanalı bırakmayacağım. Ama nereye kadar gidecek bu Euro Truck? Yani başka serilere de başlamam gerekiyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Çok ama çok kararsızım. Allah ne olacağını hiç bilmiyorum. Kanalı bırakmayacağım. Hiç öyle bir şey olmayacak. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Ototune almayacağım arkadaşlar. Çünkü orada da vakit kaybediyoruz. Yani en az 2 dakika kaybedebiliriz. Yani 2 dakika 2 dakikadır. Bu 2 dakika neler yaşadım ben. Zaten boss'umuz da var. Aynen. Arkadaşlar video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bilmiyorum arkadaşlar, yani kanalın gidişatı güzel ama izlenme yok. Yani 4-5 izlenme o kadar. Hani bilmiyorum ne yapsam ne etsek. <clears throat> Yapacağım hiçbir fikrim yok. Şimdi tamam. Olacağız. İnşallah bunda da hep aynı yere gitmez. Önceki şeyde hep aynı yerlere gidiyormuş. Ben bunu daha yeni fark ettim. Biraz geç olsa da.
Şöyle gidelim. Bayağı hızlı gidiyoruz. Şöyle. Of, son anda lan. Son. Nereye geliyorsun lan? Dönebileceğiz mi? Millet farları mı yapmış? Nasıl bak. Tamamdır. Öyle geliyor öyle gidiyor işte arkadaşlar. Ne yapacağım arkadaşlar, fikrim yok. Şöyle gidelim. Aha yani arkadaşlar izlenmelerimiz çok kötü ya. 22 aboneyiz. Yani izlenmelerimiz normalde yani 15 olması gerekiyor. Ama 5-6 izleniyor. Yok uğraşıyorum. Öyle. Şimdi sen sola dönüyoruz. Bir başlayalım. Ben soldan böyle geçeyim. Sen müsaade et. Şöyle takalım yere. Tamamdır abi süper. Süper. Video şu ana kadar kaç dakika olmuştur? 8-9 dakika olmuştur. Tahminen. Galiba öyle şey olması gerekiyordu. Tak 12. Şuraya kadar taksaydık onu biri tak. Hızlanmaya çıkalım. Yani zorlanmasın belki. Hızlanmak hızlı gitmeyelim. Bu arada arkadaşlar birazcık rahatsız. Bir de video gelmeme sebebi oydu. <coughs> Özür dilerim. Video gelmeme sebebi oydu, biraz da rahatsızdım ama yatmıyordum. Öyle. Yani kanalın gidişatı kötü arkadaşlar. Kanalın gidişatı kötü, cidden kötü. Yani en çok izlenen videolarım kanalın ilk videosu, ikinci videosu ve galiba 7. videosuydu. Öyle bir şey olması gerekiyordu. Arkadaşlar yani lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız soru cevap videoda gelecektir. Yani yorumları gönderin bana. Şöyle gidelim. Tamam.
Tamamdır. Yalnız iyi geldik ha. Aynen aynen. Bu da böyle bir bölüm oldu arkadaşlar. Acaba ne konuşuruz sonraki bölüm? Bilmiyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Sonraki bölüm ne konuşacağız acaba? Tıkla G. Şöyle. Tamamdır abi. Şöyle gidelim. Oo. İyi geldik hakikaten ha. Bu video biraz daha kısa olacak. Yani inşallah bundan da aynı haritalar hep aynı yere gitme olur. Şöyle. Ama ben geçeyim mi? Gelmişiz. Oğlum dur, oyun kasıyor. Oo. Tertemiz. 8 iyi. Tamam, şuradan sola dönüyorum. Şurası. Geldim mi? Ah, geldim. Şöyle siz. Tamamdır. Şöyle gelelim. Arkadaşlar şöyle gel gel. Şöyle. Hadi abi. Şu. Şöyle.
Şöyle dur bakayım. Gene gel. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Hadi. Şöyle. Bir daha oldu. Tamamdır arkadaşlar. <clears throat> Videomuzdan sonuna geldik. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.